SORGUN ŞEFKAT ELİ İnsani Yardım Derneği ihtiyaç sahibi vatandaşlara el uzatmaya devam ediyor. SORGUN ŞEFKAT ELİ İnsani Yardım Derneğimizde çocuklar için minik yüreklere şefkatle her yerde kucak açıyoruz. Buyurun bu gönüllere hep beraber dokunalım. Sevelim, sevdirelim. Bu dünyada iyilik kazansın. Kötülük için bizlerin zamanı da yok. Öyle bir kalbimiz de yok. Asla da olmadı. Olamaz da elhamdülillah. Merhametle, barış için, iyilikle yarışmak için çalışalım. Bağışlarınız bizler için çok önemli. Sizler varsınız bizler de güzel hizmetlerde sizler adına varız. Haydi birlikte iyilik zamanı dedi.
Çocuklarımız pastalar yiyor. Onların heyecanı bizim heyecanımız. Aa, adımı unutmamışsın.
<laughs> O zaman biz bunu söyleyelim yani ama videoda yani. Ahmet Halle'yi çok seviyor. Ahmet'i görmek isteyen Halle ile gelmesi gerekiyor. Öyle mi Ahmet? Ama beraber yiyeceğiz, paylaşacağız, tamam mı? Ben de yiyeyim mi? Beraber yiyelim mi? Tamam, anlaştık. Bir tanesi senin olsun, bir tanesi benim olsun. Tamam mı? Ah, tamam, anlaştık. <laughs> Tamam.
SORGUN ŞEFKAT ELİ İnsani Yardım Derneği'nin hesap bilgileri şöyle: T R yetmiş üç çift sıfır sıfır bir beş bin bir beş bin sekiz yüz yedi bin üç yüz on sıfır sekiz otuz yedi yirmi iki Vakıfbank Sorgun Şubesi.